Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoya daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar bu ürünü inceleyeceğiz. Bu ürün arkadaşlar Gravastar markasının çıkarttığı Mars Pro adında Bluetooth hoparlör. Bunun bir serisi var böyle Mars Pro diye ve değişik değişik robotlardan oluşmuş Bluetooth speaker'mış. Ben bunu Tayvan'da öğrendim ve dedim ki abi ben bu ürünü daha önce hiçbir yerde görmedim. Alayım, inceleyeyim, bir görelim nasıl bir şeymiş diye. Aldım geldim. Meğerse Türkiye'de de varmış. Ama şöyle bir olay var. Türkiye'de bunun fiyatına baktığımda yaklaşık 11.000 12.000 lira civarında, yani aşırı pahalı. Tayvan'da ise yarı fiyatına, yani 6.000 lira gibi bir fiyata aldım. Şimdi çok heyecanlıyım. Hemen sizinle şöyle bir kutunun özelliklerine bakalım. Sonra içini açıp inceleyeceğiz nasıl bir şeymiş. Şu önü şöyle, yan tarafı da bu şekilde. Arkası böyle. Arkasında zaten görmüş olduğunuz üzere özellikleri yazıyor. Hepsine şimdi teker teker bakacağız. Kutunun diğer yanı da şu şekilde. Bu arada bu kutunun içerisinden hoparlörün dışında tabii ufak tefek aksesuarları da çıkıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi bu aslında bir robot. Yani hem action figür hem de hoparlör. Kutunun arkasına bakarsak ne diyor? İşte akustik sesleri iyi çıkartıyor. True wireless stereo diyor. RGB ışıkları var diyor. 15 saate kadar pil ömrü varmış. Full range dual speakers, yani iki tane dual hoparlörü varmış. 5.0 Bluetooth destekliyor. Shock absorption structure, yani darbelere karşı dayanıklıymış. Öyle söylüyor. Bir de buraya tabii güzel bir hikaye yaratmışlar. Shark 14, yani bu almış olduğum model is from Special Force Team of Mars Pro. Diyor ki Shark 14 Mars Pro'nun özel bir timi. The Orange Armor, Adjustable Shield and Gatling, all those make it able to attack and protect. Diyor ki üzerindeki turuncu zırhı, ayarlanabilir kalkanı ve bu diğer özellikleri sayesinde hem atak yani saldırabiliyor hem de koruyabiliyor diyor. This is the way of Shark 14 to fight against with monsters at the front line. Bu özellikleri sayesinde savaş alanında ön saflarda savaşabiliyor diye yazmışlar. Güzel bir hikaye yaratmışlar. Tabii arka planını bilmiyorum ben bu Shark 14'ün ve diğer hoparlörlerin özelliklerini. Şimdi açalım da bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, şimdi kutumuzun açılışına başlayalım. Hadi bismillah. Bak. Abi zaten kutuyu açar açmaz içinden şöyle bir görsel çıktı. Yani ürün bu aslında. Çok güzel bir hikaye yaratmışlar. Çizimler falan inanılmaz. Abi ben şimdiden zaten tav oldum bu arada buna. Gel bakalım. Hadi. Şunu şöyle yana alayım. Abi ürün bu. Bir şey değil mi? Bayağı da ağır ha. Şöyle yandan da göstereyim. Şu da arkası. Bu da diğer yanı. Bu bacakları açılıyordur diye tahmin ediyorum. Evet, açılıyor. Böyle açabiliyorsunuz. Ve böyle koyuyorsun. Çok iyi değil mi? Şöyle çevireyim hatta böyle koyayım da. Abi çok iyi oldu ya. Abi bak baştan söyleyeyim. Yani şu an hoparlör olmasa bile beni aşırı cezbetti. Şunun duruşuna, detayına bir bakar mısın ya? İnanılmaz iyi ya.
Şöyle aksesuarları da çıktı. Şimdi tabii bunları bir de monte etmemiz lazım buna. Başka? Burada da abi şöyle hepsini tek tek göstermeyeceğim de genel olarak içinden çıkan kullanım kılavuzları vesaireler falan filan. Evet abi şimdi montaja başlayacağız. Neler var? Şöyle bir tane kalkanı var. Efendime söyleyeyim, bu ne? Şöyle bir uçak motoruna benzeyen, jet motoruna benzeyen bir aksesuarı var. Ya bu arada aksesuarların bile detayları inanılmaz ya. İşte burada bir silahı var. Şöyle önden de göstereyim. Bunu da geçtik. Başka? Ha, bu herhalde silahının aparatı. Şöyle bir şey. Bunu da geçtik. Demirleri var. Şurada iki tane. Bunlar herhalde şöyle iki tane demir var. Bunların hepsine bakacağız şimdi. Nereye ne takılıyor hiçbir fikrim yok. Bu ne? Vidalar. Geçtim. Başka bir şey var mı? Bir de tornavida çıktı içinden. Evet. Hadi kuruluma başlayalım o zaman. Bu kitapçığın üzerinde yazıyor mu nasıl kurduğumuzla alakalı? Evet. Burada gösteriyormuş. Kurulum kağıdı da burada. Evet. Abi diyor ki şimdi bunları yukarıya takıyormuşuz. Bunun çıkıyor olması lazım buradan. Öyle gösteriyor çünkü. Nasıl çıkacak ki burada? Abi anladığım kadarıyla şimdi bizim bunu açmamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Vidalarını çıkartıyoruz. Ve bunun böyle çıkması gerekiyor. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Plastik falan değil ha bu. Bayağı metal. Bunu böyle açtık. Sonra bize diyor ki bunda başka bir şey çıkıyor mu üstünden? Yok, bu kadar. Abi şöyle içini de göstereyim size de nasıl bir şeye benziyor. Kafası böyle. Şimdi bu arkadaş diyor ki bunun içinden çıkan vidaları, ki 4 tane vida var bunun içinde. Abi vidalar da inanılmaz küçük ya. Bu vidaları diyor bunların içinden geçir ve şunları bağla. Abi küçük küçük vidalardan nefret ediyorum. Bu nedir ya? Oho, bu var ya, bu bizi uğraştıracak ha. Böyle parça yapılır mı ya? Altı üstü bir hoparlörsün ya. Ben bunu nasıl takacağım abi? Gerçekten şu an inanılmaz zor ya. Birini taksam diğeri çıkıyor. Diğerini taksam öbürü çıkıyor. Dur, birini taktım galiba. Abi hele şükür ya. Oğlum ne kadar zormuş ya. Neyse ilk parçayı takabildik. Şöyle bir şey oldu. Bir tane daha var. Nerede o?
Oh evet, uzun uğraşlar sonucunda artık takabildim. Şöyle bir şey oldu. Bunu taktıktan sonra diyor ki bu kafayı böyle yerine tekrardan yerleştirelim. Cuk diye oturuyor zaten. Sonra arkadaşlar diyor ki şu parçayı burada görmüş olduğunuz gibi arkasına monte edeceğiz. Oğlum inşallah kırılmazsın lan. Heh, şöyle. Herhalde bu yakıt tankı falan olsa gerek. Sonra kalkanı yapacağız. Kalkanımız nerede? Burada. Burada takmaya yerimiz yok ki bizim. Ben bunu nereye takmam gerekiyor? Abi olaya bak ya. Bunu buradan böyle bastırıp bu çıkıyormuş mıknatıslı. <laughs> Ya Allah Allah. Herhalde bunu alıp buraya takacağız. Ben nedenini anladım. Çünkü bunu açacağız. Şu küçüğü değil de büyüğü takacağız. Evet, sonra bu magnetik kısmını takıyoruz tekrardan buraya. Evet. Kalkanımız da hazır. Şöyle. Şimdi sıra geldi silaha. Silahımızı da buraya takacağız. Tabii önce gene bir şunu çıkartmamız gerekecek. Buna da büyük ihtimalle artık bu büyük olacak. Abi silahı da taktık. Artık hoparlör yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bu da silahımız. Ve sonra dediğim gibi şunun mermileri. Bir sıkıntımız var. Ben bunları yanlış taktım. Yani bu burada olacak, bu burada olacak. Abi Allah Allah. Bir hoparlör açacağız. Daha sesini duyamadık yani montaj yapmaktan. Abi bu mıknatısı bunu biz kapattık. Ve ben bunu şu anda çıkartamıyorum. İnanılmaz bir şey ya. Nasıl yapacağız bunu? <laughs> Ne, ağlamak istiyorum ya. Gerçekten şu anda ya. Abi bir hoparlör ya, bir hoparlör ya. Allah aşkına ya. Ben bunu neyle çıkartabilirim? Cımbızla. Abi bunu böyle mıknatıslı yapması çok güzel bir şey. Ama ben bunu mesela evet sökmek istediğimde bir daha... Aha kalkıyordu. Vallahi kalkıyordu. Abi ya böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz ya. Çizmesin diye peçete koyduk, onu yaptık. Daha ürünü kullanıma sokamadan sağını solunu çizdik ya. Tamam, seni taktık. Okey, kalkan burada. Silahı da takalım. Tamam, silahı da taktık. Şimdi anlattığına göre şu mermi olayını takabiliriz. Bu nereye abi? Bu yukarı değil mi? Şöyle mi? Ya da bu mu yukarı önce? Hangisi yukarı ya? A buraya, B de buraya. Abi beni deli etmeyin ne olursunuz ya. Beni deli etmeyin ya. A B diyorsun, onu öyle taktırıyorsun. Ama sonra başka bir şey çıkıyor. Oldu mu? Tamam mı? Başka? Yemin ediyorum yoruldum ya. Yoruldum. Bir hoparlör deneyeceğiz. Şu montaja bak ya. Şunu da takayım. Bitirdik. Evet, robotumuz bu şekilde. Şuradan hemen göstereyim. Kalkanlı kısmımız. Arkası. Bu da silahlı tarafı. Artık kullanıma geçebiliriz. Hadi bismillah.
Ready to pair.
Eşleştirmeye hazır diyor. Eşleştirelim abi. Gravastar Mars Pro.
Bluetooth connected.
Bağlandı. Abi yalnız şunun ışıklarına bakar mısın ya? Ya ne kadar güzel ya. Şimdi bağlanmadan önce arkadaki tuşlardan biraz bahsedeyim. Burada açıp kapama tuşu var arkasında. Hatta üstünde diyeyim. Şöyle göstereyim. Burada açıp kapama tuşu var. Bluetooth yani eşleştirme tuşu var, yani bağlantı tuşu var. Bir de ışıkları kontrol edebileceğiniz bir tane tuş var. Bu ışık tuşlarını bastığımızda bakalım ne oluyor. Bir kere bastım. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Güzel. Böyle renkleri var. İki kere basıyorum. Ne olacak? Renk geçişi yapıyor. Bir kere bastım. Yok. Bir daha. Tamam çocuğum, durabilirsin. Durdu. Mu? Hayır. 3 kere bastım, durdu. Evet, anladığım kadarıyla arkadaki ışık tuşuna bir kere bastığınızda renk değiştiriyor. İki kere basarsanız da böyle dalgalanma gibi ışık renklerine yumuşak bir şekilde geçişler yapıyor. 3 kere basarsanız da o modu kapatıyor. Tekrardan bir kere bastığınızda tık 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 renk değişimlerini yapıyor. Şu yukarıda ses açıp kapama yeri var. Buradan, bu arada dokunmatik. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz sesi. Ama bu büyük ihtimalle müzik açtığımızda herhalde işe yarayacak diye düşünüyorum. Şimdi bir tane telifsiz müzik açalım. Oha! Ses dalgalanmalarını görüyor musunuz? Müziğin akışına göre ses dalgalanma yapıyor. Değiştir. Geç ya, daha güzel şarkı çalalım. Şu yukarıdan şuradan sesi açıp kapatabildiğimizi söylemiştim dokunmatik olarak. Şu an son ses.
Abi çok iyi bak, anladım. Yukarıdaki ışık tuşlarına bir kere bastığınızda ışıkları değiştiriyor. İki kere bastığınızda ışıklar böyle yumuşak bir şekilde geçiş yapıyor. Üç kere bastığınızda ve müziği açtığınızda müziğe göre dalgalanma yapıyor. Kıs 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 kıs. Şu an kapattım. Şu an en kısıkta. Yukarıya doğru ittiriyorum ve maksimum sesi göstereceğim. Az önce maksimum sesteydi zaten. Şu an maksimumda. Beğendim, yalan yok. İlk başta montajda beni biraz çıldırttı ama yani şu anda hem görünüş olarak hem ses olarak beni şu an inanılmaz tatmin etti. Şimdi gelelim esas soruya. Bu hoparlöre bu paraları verir misiniz? Çünkü videonun başında sizlere bahsetmiştim. Ben bu ürünü Tayvan'dan aldım. Ama bu ürün şu anda ülkemizde de satılıyormuş. Ve ben bunu bilmiyordum tabii ki de. Ülkemizde şu anda bu hoparlör yaklaşık 11.000 liraya satılıyor. Ben bunu Tayvan'dan 6.000 liraya, tabii 6500 liraya aldım. Dolar bazında bakarsak 340-350 dolara denk geliyor şu alet. Şimdi bunu alacağınıza 99-100 dolara Apple'ın çıkartmış olduğu HomePod mini'yi alabiliyorsunuz ve onun da ses kalitesi gayet iyi. Ve tabii ki de sadece hoparlör olmak dışında bir sürü işlevinizi de Siri üzerinden yapabiliyorsunuz. Ben tabii ki de HomePod'um üzerinden televizyonumu açıp kapatabiliyorum. Işıklarımı kontrol edebiliyorum. Ya bir sürü şey yapabiliyorum. Alarm kurabiliyorum. Telefon konuşmalarımı cevaplayabiliyorum vesaire vesaire. Şu ürün şekil dışında başka hiçbir şey yok. Evet, güzel mi duruyor? Evet, güzel duruyor. Işıklar falan 10 numara. Ses kalitesi 10 numara ama başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir de yukarıdan sesi açıp kapatabiliyorsunuz. O kadar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ürünü nasıl buldunuz? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu parayı bu ürüne verir misiniz, vermez misiniz? Onu da aşağıda yorumlarda bekliyorum. Ve şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.